Şöyle bir teknemizde neler oluyor? Bir el salla aşkım.
Ben de sallayabilirim.
Güzellik bir el salla. Kaptan bir el salla. Bak mangal yanacak. Yani teknenin mangalı var. Böyle bir şey yok ya. Hiç yani.
Göster.
5 milyon dolarlık yatların önünde yok bu.
Göster. Şu mangal şu teknede yok.
Ha bak.
Artist bir de jet ski biniyor orada.
Şu teknede yok. O jet ski'yi de inşallah devirir batırır. Bizdeki hava yok yani kimsede. Yukarıda bir yatağımız daha var.
Hadi canım.
Tabii. Tabii. Yukarıda yerimiz var.
Nerede ya?
Buradan çıkıyoruz.
Ediz nerede? Odada.
Efendim şöyle bakalım. Burada da oturma grubumuz. Mutfağımız, girelim şöyle bir. Bir bakalım. Oh. Vallahi her şey var yani. Pilavımız olmak üzere. Bizim yatak odası da efendim burası. Perdeleri kapattık. Yani tabii yatak odası mahremdir. Sevgili izleyicilerimden artık gizlimiz saklımız kalmadığı için şöyle bir gösterelim dedik. Bu Yasin Kaptan'ın iki kameralı bir teknesi. Burada da ufak kendi odamızın içinde tuvaletimiz var. Duşumuz dışarıda. Şurada yan tarafta, şurada bir odamız daha var. İki tane double yataklı odasıyla çok sevimli bir tekne. İşimizi görüyor. Bu gece bu koydayız. Hanım sinek kovalıyor. <laughs>